Herkese merhabalar. BİM, otuz Ocak iki bin yirmi altı Cuma günü itibariyle satışa sunulacak olan ürünlerin aktüel kataloğu yayınlandı. Bu hafta BİM mağazalarına gelecek ürünleri sizler için tek tek derledim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Senna elli inç Frameless Ultra H D Q L E D Google T V on dört bin dört yüz doksan lira. Pirantek buharlı temizleme makinesi dört bin yedi yüz elli lira. Aksen kırk inç Frameless Full H D Android on dört Smart T V yedi bin beş yüz doksan lira. Kumtel döküm ızgaralı cam set üstü ocak siyah iki bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel baharat öğütücü iki yüz doksan dokuz lira. Kumtel e-blender seti siyah dört yüz doksan lira. Kumtel dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi iki bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel mini fırın bin dokuz yüz doksan lira. Heifer saç kurutma makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge dört bin dört yüz doksan lira. Arnica Cyclone elektrikli süpürge üç bin iki yüz kırk dokuz lira. Polo Smart Wireless Mouse yüz yetmiş beş lira. Polo Smart klavye mouse set beş yüz kırk dokuz lira. Polo Smart kablosuz mini yazıcı altı yüz doksan dokuz lira. Naturalav kumlu cam masa lambası yedi yüz kırk dokuz lira. Emaye çaydanlık takımı sekiz yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Elisia altılı çay bardağı iki yüz doksan dokuz lira. Altılı cam çay kaşığı otuz dokuz lira. English Home ikili porselen kahve fincanı takımı çeşitleri iki yüz on dokuz lira. Emsan dörtlü porselen pasta tabağı üç yüz kırk dokuz lira. Rakle üçlü renkli gravürlü kahve yan su bardağı yüz otuz dokuz lira. Rakle desenli cam ölçü bardağı kırk beş lira. Bambum akasya iki katlı kurabiyelik üç yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak tepsi doksan dokuz lira. Gold sunum tepsisi otuz dokuz lira. Ayaklı kurabiyelik büyük boy seksen beş lira. Ayaklı kurabiyelik küçük boy elli dokuz lira. Kapaklı taşıma saplı kek börek fanusu doksan dokuz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri elli dokuz lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Okyanus silikon ürün çeşitleri elli beş lira. Kahve moka pot iki yüz otuz dokuz lira. Kapaklı mikser kabı yetmiş beş lira. Bambu döner tabla iki yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat maşa çeşitleri altmış dokuz lira. Cam gravürlü şekerlik, lokumluk seksen beş lira. Klasik vakumlu çelik termos iki virgül üç litre iki bin yedi yüz doksan lira.
Boncuk kulplu desenli porselen kupa yüz yetmiş dokuz lira. Boncuk şekilli borosilikat bardak üç yüz elli mililitre yetmiş beş lira. Üçlü cam ayaklı gravürlü tatlı kasesi yüz elli mililitre yüz otuz dokuz lira. Cam ayaklı tatlı kasesi altılı iki yüz otuz dokuz lira. Bambu baharat kaşığı kırk beş lira. Bambu bıçak bileyici kesme tahtası iki yüz seksen dokuz lira. Altıgen rende yüz yirmi dokuz lira. Hasır çok amaçlı kutu peçetelik yüz altmış dokuz lira. Desenli badya dört litre kırk beş lira. Modern düzenleyici kutu iki yüz yirmi dokuz lira. Rafadan Tayfa kinetik kum beş yüz gram altmış dokuz lira. Rafadan Tayfa kırtasiye seti beşli seksen dokuz lira. Rafadan Tayfa puzzle iki yüz parça yetmiş beş lira. Rafadan Tayfa yaz sil kalemli kitaplar seksen dokuz lira. Rafadan Tayfa beş yaş etkinlik kitabı kırk beş lira. Rafadan Tayfa hikaye kitapları otuz beş lira. Rafadan Tayfa altı yaş etkinlik kitabı kırk beş lira. Çift kişilik battaniye iki yüz altmış dokuz lira. Kristal yumak doksan dokuz lira. Oduncu gömlek erkek iki yüz doksan dokuz lira. Kışlık gömlek erkek iki yüz kırk dokuz lira. Polar balaklava yetmiş dokuz lira. Kulaklık altmış beş lira. Su iticili eldiven yüz elli dokuz lira. Polar boyunluklu bere yetmiş dokuz lira. Polar bere yetmiş dokuz lira. Haki bere yüz dokuz lira. Polar eldiven doksan dokuz lira. Polar eldiven kesik parmak seksen dokuz lira. Tam fermuarlı polar erkek üç yüz on dokuz lira. Kamuflaj desenli terlik iki yüz dokuz lira. Tek kişilik battaniye iki yüz elli beş lira. Çift kişilik delüks battaniye altı yüz elli dokuz lira. İkili havlu seti doksan dokuz lira. Şişme seyahat yastığı doksan dokuz lira. Triko örgü model terlik kadın doksan dokuz lira. Kapitoneli mutfak eldiveni seksen dokuz lira. Mutfak önlüğü yüz otuz dokuz lira. Baskılı havlu seti ikili yüz dokuz lira. Lazer kesim sütyen çeşitleri yüz seksen dokuz lira. Dikişsiz astar elbise üç yüz doksan dokuz lira. Havlu patik çorap kadın elli dokuz lira. Soket çorap erkek seksen dokuz lira. Göğüs dikleştirici gizleyici bant yüz on dokuz lira. Kiğili Dynamic Boxer erkek yüz yirmi dokuz lira. Kiğili Dynamic atlet erkek yüz yirmi dokuz lira. Dikişsiz destekli askılı büstiyer altmış dokuz lira. Prime üç D üç D puzzle iki yüz doksan dokuz lira. Majoret oyuncak arabalar doksan dokuz lira. Masalı blok seti iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak süpermarket sesli yazar kasa dört yüz seksen dokuz lira. Silverlit sevimli robot köpek üç yüz yetmiş dokuz lira. Pilsan Mini Kent iki yüz kırk dokuz lira. Dede Kristal Puzzle üç yüz doksan dokuz lira. Babiko Ahşap Öğrenme Kulesi bin dokuz yüz doksan lira.
Ahşap takçak yüz altmış dokuz lira. Koordinasyon oyunu iki yüz yirmi dokuz lira. Barbie holografik kapaklı günlük seti iki yüz doksan dokuz lira. Barbie doktor seti altı yüz kırk dokuz lira. Piccolo Mondi peluş uyku arkadaşım dört yüz elli dokuz lira. Lisanslı puzzle doksan dokuz lira. Stumble Guys lisanslı figür seti iki yüz doksan dokuz lira. Hot Wheels araba seti altı yüz doksan dokuz lira. Topaç ve uçan pervane oyuncağı yüz on dokuz lira. Animasyon balon seti kırk dokuz lira. Araba şekilli keçeli kitaplar yüz yirmi dokuz lira. Oynar gözle hikaye kitapları elli dokuz lira. Dikkat güçlendirme kitapları elli beş lira. Go Kiddy oyun hamuru yüz kırk beş lira. Aktüel ürünlerimiz bu kadardı. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.